Nice gecedir kaybolmuşum bir karanlığın derinliğinde. Masamın üstünde bir kadeh boşalıp biri dolarken yüreğim pare pare olmuş kederden. Hüzünlü bakışlarım kin tutmuş kalbimi acıtan her şeye. Omuzlarımın üstüne yığılmış dertlerimin yükü. Hadi gel, bir kadehlik şiirim ol. Okudukça sarhoş olayım. Hadi tut yüreğimi incinen yanından. Üfleyerek dokun yaralarıma, usulca nefesimden öp beni ve acıyan yerlerimden sımsıkı, sımsıkı sarıl bana, sımsıkı. Yarım kalmış hayallerimden çık yola, yaşanmamış anlarımı tamamla. Gökyüzümde uçurtmam ol mesela, çocuk yüreğimden sarıl bana. Buz gibi donarken ellerim, güneşin bütün sıcaklığını bırak avuçlarıma. Sarıl bana, gökyüzünün bulutları, denizin dalgaları, çiçeklerin dallarını sardığı gibi sımsıkı sarıl bana. Gecenin karanlığı örttüğü gibi ört günahlarımın üstünü. Dilimde dua, yüzümde tebessüm ol. Düşlerimi maviye boya. Umutların tükendiği yerde annem gibi, annem gibi sarıl bana. Bunca yıldır gönlümü sadece sana sakladım. Bir bilsen kaç hasret biriktirdim mutluluğa, kaç gam sığdırdım kısacık hayatıma. Sevdana yenik düşmüş yaralı bir serçe gibi yüreğim. Gel hadi şiirlerle sar beni. Bir papatya gibi sevgiyle sar. Yalnızım ve üşüyorum. Yalnızlığımdan sar beni. Sar ki unutayım acılarımı. Sür gözlerini hüzünlü bakışlarıma. Sür parmak uçlarını saçlarıma. Sür nefesinin buğusunu dudaklarıma. Hadi gel. Özlem dolu cümlelerinle ve tüm sevginle sarıl bana, sarıl.
Bu şehir sensiz çok ıssız. Geceler karanlık ve yalnız. Duygularım bir çocuk gibi yalansız. Hadi gel. Gözlerimin içinde gör kendini. Bir seher vakti güneş gibi doğ günüme apansız. Çok yoruldum seni özlemekten. Hadi gel, sarıl bana. Seni beklediğim her güne değsin. Huzur bulduğum tek yer senin kalbin. Senden başka kimsem yok der gibi. Canım der gibi, canın gibi. Hadi gel sevgili, koy kalbine beni. Ört üstümü, aç gönlünün kapılarını umutlara. Ve annem gibi sımsıkı, sımsıkı sarıl bana. Annem gibi sımsıkı sarıl bana.